Gençler merhaba, Eşkenar Dörtgen Test iki ile tekrardan karşınızdayım. Bugün yine kazanım odaklı toplamda on iki tane soru çözeceğiz. Kolay orta olarak belirlenmiş. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. A B C'de eşkenar dörtgen B E C F kare diyor. Hocam eşkenar dörtgen dediğine göre kenarları eşit. Keza kare dediği için kenarları eşit verdim. Şimdi alfa kaç derecedir? Hocam alfa ise ben buraya, hatta şöyle diyelim mi? Bak buraya x dersem burası x kadar. Buraya y dersem burası ne kadar? Y kadar gelecek. İkiz kenarlarını kullandım. Şurası doksan derece. Dikkatini çekmek istiyorum. Nasıl çekeceksin hocam? Şöyle çekeceğim. Şu gördüğüm, böyle pembe bir kalem alayım. Şu gördüğüm olaya bir bak. Ne var burada? Hocam bir tane bumerang kuralı var değil mi? Bir tane bumerang kuralı çıktı. iki x artı iki y'nin cevabı doksan derece o zaman. X artı y kırk beş derece geldi. E burada x artı y var zaten. Birinci soruyu Ceyhan'la kapattık. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruyla devam ediyoruz. A B C'de bir eşkenar dörtgen denilmiş. Bir tane açıortayım var. Alakasız bir açıortaya benziyor. altmış sekiz derece verilmiş. Sonra ne yapacağız? Herhangi bir kenar bilgisi, bölme bilgisi yok. O zaman şuradaki açıortaya benim kenetlenmem lazım. Buradaki açıortaydan ben ne yapabilirim acaba? Onu bir düşünelim. Şimdi açıortay açıortay derken aklıma şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bak. Bak A ile C'yi birleştirirsem, A ile C'yi birleştirirsem burası da açıortay değil mi? Demek ki açıortaya açıortayla karşılık verelim. Şimdi çok güzel bir özellik vardı, hatırlıyor muyuz? Ta üçgenlerden. Bak şu üçgenin bir iç açıortayı, bir dış açıortayı C noktasında birleştiyse ben bu noktadan geldiğim zaman buraya birleşiyorsam burası da otomatikman ne oluyordu? Dış açıortay oluyordu. Üçgende açıdan kalma bir bilgiydi bu. Yani şuranın da bir açıortay, şöyle S, S olarak göstereyim. Açıortay olması gerekiyor. Üçgende bir iç açıortay, iki tane dış açıortayla yalnızca bir noktada kesişir. Zamanında üçgende açıda bunu anlatmıştık. Bunu gördükten sonra soru bitiyor ama bunu görmek de öyle basit bir işlem değil. Ama nereden gördüğümüzde de bir odaktan kenetlendik ilk başta açıortaya. Kenar bilgisi verilmemiş dedik, yürüyemeyiz dedik. Sonra eşkenar dörtgenin bilgileri geldi aklımıza. Dedik ki köşegen çizelim. Köşegenler açıortay ayrılırdı. İki açıortayın da C'de kesişini görünce aklımıza dınk dedim ki iki tane dış açıortay bir iç açıortayla kesişir dedik. Buradan yüz yirmi, yüz otuz altı, kırk dört Bursa şıkkında geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü soruya geldik şimdi. Elimde altı, dört, üç bir tane eşkenar dörtgen var. İlk akla gelenlerden biri hocam bir paralel çekelim. Çekelim. Burasına doksan diyelim. Diyelim. Sonra ne yapacağız hocam? Sonrası biraz kilitlenir soruda. Hadi şurayı da buldun. Ne yapacaksın ki sonra? Biraz kilitlendi soru. Şimdi üç, dört var hocam. beşten devam edelim. Zaten akla ilk gelen şey de bu. E şimdi buradan ne yapabiliriz hocam? Buradan bir şekilde yolculuk çıkar diye düşünüyorum. Eşkenar dörtgenin bir açıortay özelliği vardı. Bir de neyi vardı? Zaten köşegen bilgisi vardı. Köşegenler dik kesişirdi. Adam soruyu buradan kurgulamıştır. Alfa dedim doksan beta. Alfa doksan ise şuraya beta dedim.
doksan onu gördü, doksan beşi gördü. İki katlık benzerlik var. B dördü gördüğünde B'nin sekizi görmesi lazım. Burası üç. Alfa üçü gördüğünde alfanın altıyı görmesi lazım. Burayı da yazdık. Sonra ne yapacağız hocam? altı ise burası da altı gelir. Gençler şuranın alanını bulalım. sekiz çarpı on iki bölü iki kadar hocam. Yüksekliğim sekiz, tabanım on iki çünkü. O zaman burası ne kadar geldi? kırk sekiz. Şimdi şurası kırk sekiz geldiyse, eğer burası kırk sekiz kadarsa bu gördüğüm yer ne kadar geliyordu? Burası da kırk sekiz geliyordu. kırk sekiz, kırk sekiz daha doksan altı. Bursa'yı işaretledim. Dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda efsane bir bilgiyi hatırlamamız gerekiyor. Neydi hocam o efsane bir bilgi? Bak burada bir tane ikizkenar üçgenim var. İkizkenar üçgenin tabanından köşelere iki tane dik indiriyorsan ki ispatını yaptık zamanında, altı ile dördün toplamı ne yapıyordu? Aslında bir tane yüksekliğe eşit oluyordu. Şuradan bir yerden bir tane yükseklik atalım kafamıza göre. Burası ne kadar oluyordu? on kadar oluyordu. Şimdi bunu hatırladıktan sonra soru bitiyor. Eşkenar dörtgenin çevresi elli iki diyor. Bak ikizkenarın özelliğini hatırlatalım biz size ana. Bu bir ikizkenar üçgen olsun. Şuradan aldım bir tane dik attım. Buradan aldım bir tane dik attım. Burası A, burası B olduğu zaman ne oluyordu? Atıyordum A artı B oluyordu. İkizkenar videolarıma git, ispatını bulursun. E hocam çevre elli iki olduğuna göre burası on üç kadar. E on üçte onu çarptığım zaman yüz otuz benim için alan gelecek. beşinci soruya geçelim. beşinci soruyla devam ediyoruz. Hocam on dörde ikim var benim burada. Hemen şu köşegeni çekmek geldi aklıma. Çektiğim zaman on altı ise sekize sekiz ayırırım. Dolayısıyla burası altı. Aynı şekilde bak burası da ne geldi? altı kadar geldi. Hocam altım var, sekizim var. Şuraya güzel bir on yazalım. on çarpı dörtten çevremizde kırk olsun. Geçiyorum altıncı soruya. altıncı soruyla devam ediyoruz. Alan A B C'de yirmi dört santimetre kareymiş. Güzel. Şimdi burayı üçe üç ayırması önemli detay. Dolayısıyla ben bunu çektiğim zaman buranın köşegen olduğunu keşfedeceğim. E alan yirmi dört ise burası on iki, burası on iki olacak. Köşegenler dik kesişirdi hocam. Yazdım buraya doksanım. E on iki on iki ayrılırsa burası altı olduğunda şurası ne kadar olacak? dört kadar olacak. Hocam üçüm var, dördüm var. Durmadım, buraya beşimi yazdım. Şimdi bizim C H'ı bulmamız lazım. C H'ı bulmak için bak dörde dördüm var ya, bunu kullanalım. Nasıl kullanacağız hocam? Yeşilden dikten dikindim bak. Şimdi bak buranın tabanı beş kadarsa alan ne? dört çarpı üçten geliyor. dört çarpı üç, buraya da H diyelim. H çarpı beşe eşittir değil mi? Dolayısıyla buradan H denilen şey on iki bölü beş geldi. Dolayısıyla burası yirmi dört bölü beş. Bak birin iki oranı orta tabanım var değil mi? Şimdi on iki bölü beş denilen ifade nereye eşit? Yaklaşık değeri iki virgül dörde eşit. Bak iki virgül dörde eşit. Şurada bir Pisagor bağıntısı görüyorum. Pisagor bağıntısında iki virgül dört ile dördü sadeleştirelim. sıfır virgül sekize bölersem sıfır virgül üç, sıfır virgül beş, sıfır virgül dört. Yani üç, dört, beş üçgeni var değil mi? O zaman sekiz ile çarparsam şurası üç virgül iki geldi. Burası bir virgül sekiz. Burası üç virgül iki olduğuna göre burası da üç virgül iki olacak. Neden? bire ikilik oran buradan sağlanacak. O zaman üç virgül ikiden, hatta burayı bulmaya gerek yok. Buraya direkt üç virgül iki ne yapabiliyoruz diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Pisagor'um var tekrardan. iki virgül dört, üç virgül iki, sıfır virgül sekize bölsem sıfır virgül üç, sıfır virgül dört. O zaman sıfır virgül beş olması için buraya ne kadar kalıyor? dört kadar kalıyor. Yine üç, dört, beş üçgeninin aynısı çıktı gençler. Şimdi ben C H'ı buldum. Ne kadardı? yirmi dört virgül beş, yani dört virgül sekiz kadardı ya da yirmi dört bölü beş olarak yazalım. yirmi dört bölü beş diyelim. E H ne kadar bulduk? dört kadar bulduk. Bir ufak sadeleştirmeye gittiğim zaman beş bölü altı, keza onun da cevabı Adana'da. Geçiyorum yedinci soruma. yedinci sorumuza devam ediyoruz. A B C'de bir eşkenar dörtgen denilmiş. Hocam yirmi ise burası yirmi olacak. Eşkenar dörtgen on beş yirmi. Dolayısıyla şuraya da güzel bir yirmi beşi yakıştıracağız. A E D üçgenin alanı ne kadardır diyor. Şimdi gençler biz burada dikten bir dike inelim. Hocam indik, ne oldu? Bak on beşte yirmi alana götürürken buraya h desem h de yirmi beş de beni aynı alana götürecek. Meşhurdur burası. O zaman burası on iki kadar geldi. Bak dokuz, on iki, on beş geldi. Tamam yirmi beş ise burası on altı. Hocam bura on altı kadarsa bura on altı kadar olacak. Burası dokuz kadarsa on altı ise burası ne kadar geldi? yedi kadar. Tabanım yedi. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişirdi. Yüksekliğim on iki kadar. Dolayısıyla yedi ile on iki çarpı bunu ikiye bölmek demek. Ne demek? Alan demek. yedi kere altıdan kırk iki geldi. yedinci sorumuzu Ceyhan'la kapatıyoruz. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci soruyla devam ediyoruz. A B C'de bir paralel kenar, D E F C eşkenar dörtgendir diyor. C D E altmış derece olduğuna göre X ne kadardır diye sorulmuş. Çok güzel bir yorum var burada. Her zamanki gibi eşkenar üçgenin, pardon eşkenar dörtgenin özelliğini kullanacağız. Ben bunu çekersem bir açıortay ayırıyordu. otuza otuz geldi. Burası kök üç ise burası kök üç. otuz otuz yüz yirmi üçgenini keşfettim. Kök üçüm var, kök üçüm var. Kök üç katı üç geldi. Aa hocam burası otuz, burası altmıştı. Dolayısıyla şu gördüğüm yer ne geldi? doksan derece geldi. dördüm var, üçüm var. üç, dört, beş üçgeni Adana şıkkında. Geçiyorum dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya geldik şimdi. Elimde otuz derecem var. sekiz kök ikim var. kırk beş derecem var ve x isteniliyor. X'i biz buradan nasıl bulabiliriz? Hocam odaklanalım bir. Şimdi bak sekiz kök iki devreye sokmak için geldim. Şunu uzattım. Bir tane dik attım. Belki içeridendir bu dik, fark etmez. Çözümü değiştirmez içeriden de olsa. Hocam doksan sekiz kök ikiyi gördüğünde otuz dört kök ikiyi görür. Hocam bu dört kök iki ne işimize yarayacak? Konuşamadım. dört kök iki ne işimize yarayacak? Bak buradan bir tane açıortay çekersem. Şöyle bir açıortay çekersem. Açıortay teoreminde şu kolun aynısını gelip şuraya ne yapabilirim? Taşıyabilirim. Keza ona ihtiyacım da yoktu aslında da. Açıortay nasıl yaptım bu arada? Köşegen değil mi? Hiçbir şey yapmadım. Niye ihtiyacım yoktu hocam? Eşkenar dörtgenin buradaki yüksekliği dört kök iki ise buradaki yüksekliği de dört kök iki olur. Fark eden bir şey yok. Tabanların aynı senin sonuçta. Dolayısıyla hocam kırk beş dört kök iki gördüğünde doksan neyi görecek? Bunun kök iki katını yani sekizi görecek. dokuzuncu soruyu Ceyhan'la kapattım. Geçiyorum onuncu soruma. onuncu soruya geldik şimdi. A B C D'nin bir eşkenar dörtgen olduğunu söylemiş. H K diktir B C, H A diktir A B demiş. H D C doğrusal. K H on sekizmiş, yani şurası on sekiz diyor. A H'ı on üç vermiş. Gençler öncelikle bak ben burada bu kenara ait yüksekliğim ne? on üç değil mi? Ne fark eder ki? Bu kenara ait yükseklik de on üç olacak. Yani şunu çektiğim zaman buranın da on üç olması gerekiyor değil mi? Kenarlar aynı olduğu için yükseklikler aynı. E bu burası on üç iken burası ne kadar geliyor? Yine on üç kadar geliyor. Aynı paraleller bak. Ne yaptım? Yine bir paralel attım. Ufak bir paralel kenar gibi düşün bunu. Hocam tamamı on sekizdi. O zaman buraya beş kaldı. Paralellik var hocam. U kuralı var. Dolayısıyla şurası doksan derece. beşim var.
X'im var, on üçüm var. beş, on iki, on üç dediğini duydum. Adana'yı işaretledim. on birinci soruya geçtim. on birinci soruya geldik. A B C'de bir eşkenar dörtgen deniliyor. X kare artı Y kare yüz yirmi sekiz deniyor. Eşkenar dörtgenin çevresi ne kadardır den-, denilmiş. Şimdi ben buraya A kadar dersem buraya da B diyeyim. O zaman burası da B. A kare artı X kare nereye eşit? B kareye. Ayrıca A kare artı B kare nereye eşit gençler? O da Y kareye eşit. Taraf tarafa çıkartırsam A kareler gider. X kare eksi B kare eşittir. B kare eksi Y kare olur. Atarsam X kare artı Y karenin sonucu iki tane B kare. Hocam burası yüz yirmi sekizdi. iki tanesi bir tanesi altmış dört gelecek. O zaman B'nin cevabı sekiz geldi. sekiz kere dörtten çevrem otuz iki geldi. on birinci soruyu bu şekilde kapattım. Geçiyorum on ikinci soruma. on ikinci soruya kapanış yakışır. Hocam üçüm var, yetmiş beşim var. Ben Z kuralından buraya yetmiş beş derim. Burası on beş olur. doksan aynı şekilde doksan on beşlerimizi ne yaptık? Yerleştirdik. Hocam şimdi nasıl devam edeceğiz? Alan A D E istenilmiş bizden. Hocam yetmiş beş ise burası yetmiş beş, doksan ise burası doksan. Bir ilerleyelim bakalım. Allah'ın izniyle orayı da buluruz diye düşünüyorum. Hocam bize eşkenar dörtgen denilmişti. Dolayısıyla ben buraya A birim dersem burası A birim, burası A birim olacak. Sonra soruda yürüyebiliyor muyum acaba? Şurayı da A birim olarak bulsaydık bir ikizkenar falan yapıştırabilirdik ama şu an yapıştıramıyoruz gibime geldi. O zaman bu kadar kurcalamadan soruyu bak şöyle bir temizleyelim. Şöyle temizleyelim. Yine on beş yetmiş beş doksan üçgeninden gelecek demek ki soru. Şurası doksandı zaten. Şurası yetmiş beşti. Şimdi bak buradan indiğim yükseklik üç ise bir önceki soruda da yapmıştık. Buradan indiğim yükseklik ne kadar gelir? üç kadar gelir değil mi? Şimdi bak ben on beşin üçü gördüğünü görüyorsam neydi? H'a dört H kuralı. Bura neyi görüyordu? Bunun dört katını. Yani şurası on iki kadar oluyordu. Hocam on iki ile üçü çarptım. otuz altı buldum. Bunun yarısı üçgenin alanını verecekti. on sekiz dedik. Bursa'yı işaretledik. Bu soruyla beraber eşkenar dörtgen test iki bitirdik. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.